Kız kuaföre dünya para verdik ama değdi vallahi, fıstık gibi oldum.
Ay İffet. Yok kızım ben yapamayacağım, ben dönüyorum.
Aa, delirdin galiba. Buraya kadar geldik, hayatta olmaz.
Ya hem ne diyeceğiz? Ha? Hiç düşünmedik. Bence bunu düşünelim, yarın hazır bir şekilde gelelim.
Nazlı, bir sakin ol. Tamam, beni dinle. Biz seninle ne konuştuk? Hani eski Nazlı'nın hayalleri vardı ya. Şimdi bu yeni Nazlı o hayallerinin peşinden koşmalı. Şu kapıdan giriyorsun ve güzel yarınlarına merhaba diyorsun. Hadi. Hadi Nazlı.
Of İffet.
Hı? Yürü yürü.
Buyurun.
Ee, merhabalar. Ee, e, ben Fırat Bey'le görüşecektim.
Randevunuz var mıydı?
Randevu? Randevumuz yok ama Nazlı derseniz beni tanır.
Fırat Bey şu anda bir görüşmede. Bitsin haber veririm. Buyurun bekleyin.
Hı, peki.
Nazlı adında bir bayan geldi. Sizinle görüşmek istiyor.
Nazlı mı? Burada mı?
Az önce lavaboya gitti. Dönünce içeri alayım mı?
Hayır. Toplantının uzun süreceğini, ne zaman biteceğini de bilmediğini söyle.
Peki.
Abi niye konuşmuyorsun kızla? Bulmak için aramadık, delik bırakmadık.
Aşk meşk bunların hepsi benim için bitti artık. Dünyada en sevdiğimi. Anamı öldürdüler Mestan. Peşlerine düşmezsem, hesabını sormazsam öleyim daha iyi.
O zaman biz Mestan'la Marina'ya gidelim başkan. Orada bir adamım vardı eskiden. Hala çalışıyorsa Cemil döndüğünde haber uçurur.
Çocuk gibisin ha. İki dakika tutamadın çişini.
Ya kızım ne yapayım, heyecanlandım.
Aa, Fırat Bey'in toplantısı uzayacak. Bugün sizinle görüşemez. İsterseniz yarına randevu verebilirim.
Siz Nazlı Hanım geldi derseniz o görüşecektir, eminim ben.
İffet tamam hadi gidelim.
Hayır, hiçbir yere gitmiyoruz. Yani nasıl olsa bitecek o toplantı değil mi ama? İşgüzar bir sekreterin sizin aşkınıza mani olmasına izin vermeyeceğim Nazlı.
Nazlı Hanım'dı değil mi?
Evet.
Fırat Bey işlerinin çok olduğunu, size ayıracak vakti olmadığını iletmemi istedi.
Aa, ne diyorsun sen be?
Hı hı.
Niye öyle dedim be Çerkesoğlu? Yazık kıza.
Birinin Fırat'ın yerine günah keçisi olması gerekiyordu be Mestan.
Nazlı kızım bir dur, bir dinle. Kız dursana. Gurur yapmanın sırası mı? Ya adam koskoca iş adamı, işi varmış işte. Ne var yani? Yarın randevu alıp gelsen ölür müsün?
İffet ne randevusu, ne randevusu kızım ya. Adam resmen beni görmek istemedi. Yoksa beş dakikasını ayıramaz mıydı? Ya ben resmen umrunda değilim kızım. Ben de burada kendi kendime gelin güvey olmuşum işte ya. Adam resmen benimle tek bir gece eğlendi. Ondan sonra da unutup gitti. Ben ne diye bekliyorsam zaten.
Tamam ve tamam. İstemiyorsa istemiyor. Kendi kaybeder. Sen bu güzellikle elini sallasan ellisi. Bin tane bulursun bunun gibi, bin tane.
Tamam. Bulamam İffet ben. <laughs> Ben onu çok seviyorum İffet. Ben, ben onu her şeyden, herkesten çok seviyorum.
Tamam. Tamam, tamam. Tamam.
Ağlama küçüğüm. Değmez benim için yüreğini kanatmaya. Ben ikimiz için de kanarım. Sen sakın ağlama.